Arkadaşlar bugünkü origami dersimizde size kağıttan bir kurbağa yapmayı öğreteceğim. Kağıdı dümdüz önce serip ondan sonra katlayacağız ve ondan sonra gözlerini yapacağız. Sonunda bakın bu kurbağa çok çok güzel bir kurbağa olacak yani.
Nasıl ya, ben anlamadım.
Ya ben de anlamadım yani nasıl yapıyoruz şimdi bunu? Tamam o zaman ben size kağıt üzerinde göstereyim arkadaşlar. Şimdi özenle seçtiğimiz bu kağıdı alıp buna şimdi göz yapacağız.
Ya bırak hoca ya, kağıttan kurbağa mı olur?
Oğlum sus da dersle ilgilen. Şimdi kağıda dikkatli edin arkadaşlar. Burada kalemi alıyoruz ve önce sol gözü açıyoruz. Çeviriyoruz ve sağ gözü açıyoruz. Yalnız burada önemli olan gözlerin düzgün olmaları.
Çok kolay bu.
Hayır, o kadar kolay değil. Arkadaşlar gözlerimizi şimdi düzeltmemiz gerekiyor. Bunun için kağıdı katlayıp kalemle düzelteceğiz. Bakınız üst üste getirilecek şekilde gözleri katlıyoruz. Evet, ondan sonracığıma burası çok önemli, dikkat. Kalemimizi sokuyoruz. Soktuk. Çıkartıyoruz ve bakınız iki tane düzgün göz oldu. Al, gerisini de sen yap.